Evet, o dubanın yuvarlak kafasını arka camın sonunda gördüm. Tam sağa çeviriyorum. Vitesimi geriye aldıktan sonra yine burada da vites hakkım yok. Solumdan da araç gelişlerine dikkat edeceğim. Arkadaki aracı tam yani aracın kaldırımla kesiştiği yer. Şu köşeye kadar gelebilirim. Köşeyi gördüm. Lastiğimi düzelttim. Yeter. Şimdi burada yavaş olacaksın. Dur Furkan, dur. Ne oldu? Teker kaldırıma yaklaştı. Sana burada içeride ileri geri hak veriyor. Önce ileri hakkını kullan. Kır sağa direksiyonunu. Ha, şöyle freni bıraktığında kendi gidecek zaten. Gitsin. Yeter. Yeter. Bak Furkan, burada bir, bir buçuk karış yer açtığında yeter. Fazla gitme. Tam sol geri. Tamam. Hop. İşte var ya, sen şunu yapıyorsun. Araban paralel oluyor ya, durmuyorsun. Durmadan hareket ediyorsun. Hah, şimdi geri gelebilirsin. Geri gelirken de kaç tane parça görüyordun? Dört mü? Şu önünde. Şunun bak. Şu kırmızı parçalar bir, iki, üç, dört parçayı görene kadar dört tane görüyor musun?
Görüyorum.
O zaman kır bakalım sola. Kır sola. Hatta bayanlar beşinci parçayı bile görebilir.
Hocam çıkış yapayım.
Aynen. Ama biraz öne gittin sanki değil mi? Sen beş parça gör. Gel biraz. Gel gel gel. Tamam. Arkanı kontrol ediyorsun. Lütfen düz git. Bir, iki. Lastiği düzelt. Lastiği. Heh. Tamam, bu çıkış daha iyi. Duruyorsun. Bizi bindirdikten sonra sol sinyalinizi verip öyle gidiyoruz, tamam?